Dedenize akşamları nasıl çalışırdınız diye sorsanız gülümser ve güneş battıktan sonra iş biterdi derdi. Siz şaşırırsınız. Yani hiç mi çalışmazdınız? Oysa başını sallar. Çalışırdık tabii ama farklı işler yapardık. Aydınlık işler gündüz, karanlık işler akşam. Ve haklıydı. Çünkü onların gecesi bizim gecemiz değildi. Bizim için gece demek düğmeye basmak, ışık açmak, istediğimiz her şeyi yapmaktır. Onlar için gece demek aydınlık aramak, ışık yaratmak, karanlıkla barış yapmaktı. Elektrik yoktu, ampul yoktu, LED yoktu ama karanlık da yoktu. Çünkü her eve ışık getirmenin 10 türlü yolu vardı. Kandil, mum, çıra, şilenle, ay ışığı. Bugün müzelerde gördüğümüz bu antika eşyalar o zamanın hayat kurtarıcılarıydı. Gelin unutulan bu aydınlanma kültürüne, kayıp ışık bilgeliğine bir yolculuk yapalım. Videoya geçmeden önce videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, samimi görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Şimdi şunu anlayalım. Osmanlı köylüsünün aydınlanması sorusunun cevabı sadece lamba tarifleri değil. Bu bir yaşam felsefesi, bir zaman yönetimi sanatı, bir doğayla uyum hikayesidir. Güneş doğduğunda kalkılır, güneş battığında yatılırdı. Ama bu demek değildir ki akşam hiçbir şey yapılmazdı. Aksine akşamlar sohbet zamanı, el işi vakti, aile birlikteliği saatiydi. Ve bunların hepsi farklı ışık kaynaklarıyla mümkün olurdu. 19. yüzyıl Osmanlı köy kayıtlarında bir evin aylık yağ tüketiminin yarısının aydınlatma için kullanıldığı geçiyor. Yani aydınlanma lüks değil, zorunluluktu. Gelin bu unutulmuş ışık kaynaklarını birlikte keşfedelim. 10. yöntem, kandil. Kandil bugün sadece Ramazan ayında minarelere asılan süs olarak bilinir. Oysa Osmanlı'da kandil her evin vazgeçilmez aydınlatma aracıydı. Kandil nasıl çalışırdı? Cam bir kap içinde zeytinyağı ya da gaz yağı bulunur. Bu yağın içine fitil adı verilen pamuklu bir ip daldırılırdı. Fitilin ucu dışarıda kalır, ateşle tutuşturulurdu. Yanan fitil yağı emerek yanmaya devam eder, ışık verirdi. Kandilin en önemli özelliği ayarlanabilir olmasıydı. Fitili uzatırsanız ışık artar ama yağ tüketimi fazla olurdu. Fitili kısaltırsanız ışık azalır ama yağ tasarrufu sağlanırdı. İşte bu yüzden her eve göre kandil ayarı farklıydı. Zengin evler fitili uzun tutar, bol ışık isterdi. Fakir evler fitili kısa keser, az yağla idare ederdi. Kandiller genellikle duvara asılırdı. Özel askılar vardı. Bunlara kandillik denirdi. Kandillik genellikle odanın ortasına yakın bir yere monte edilir, ışığın eşit dağılması sağlanırdı.
Bazı zengin evlerde birden fazla kandil kullanılırdı. Kandilin bakımı önemliydi. Her gün fitil temizlenmeli, yağ eklenmeliydi. Fitil zamanla siyahlaşır, karbon birikir, ışık azalırdı. Bu yüzden fitilin ucu makaslı kesilir, temizlenirdi. Yağ bittiğinde ise yeniden doldurulurdu. Kandil sadece aydınlatma değildi. Aynı zamanda ısı kaynağıydı. Özellikle kış gecelerinde yanan kandil odayı hafif ısıtır, soğuğu keserdi. Bazı aileler kandili yatağın yanına koyar, hem ışık hem ısı alırdı. Kandilin tehlikesi de vardı. Devrilirse yangın çıkarabilirdi. Bu yüzden kandiller mutlaka sağlam yerlere konur, çocukların ulaşamayacağı yüksekliklere asılırdı. Gece yatarken kandil mutlaka söndürülürdü. Dokuzuncu yöntem, gaz lambası. 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı topraklarına yeni bir teknoloji geldi. Gaz lambası. Kandilden daha güçlü, daha parlak, daha modern. Gaz lambası nasıl çalışırdı? İçinde gaz yağı bulunurdu. Ama kandilin aksine fitil sistemi daha gelişmişti. Yuvarlak bir fitil vardı ve içinde cam bir boru bulunurdu. Cam boru hem ateşi korur hem de ışığı güçlendirirdi. Gaz lambasının en büyük özelliği parlaklığıydı. Bir gaz lambası 3-4 kandile eşitti. Bu yüzden zengin evler gaz lambasına geçmeye başladı. Özellikle şehirlerde gaz lambası moda oldu. Gaz lambasının camı çok önemliydi. Temiz cam daha çok ışık verirdi. Bu yüzden her hafta cam temizlenir, silinirdi. İsli, kararmış cam ışığı azaltır, aydınlatma kalitesini düşürürdü. Gaz lambası kandilin aksine daha az koku yayardı. Kandil yanarken bazen yağ kokusu odayı doldururdu. Ama gaz lambası daha temiz yanardı. Cam boru dumanın çoğunu dışarı atardı. Ancak gaz lambası daha pahalıydı. Hem lamba kendisi hem de gaz yağı maliyetliydi. Fakir köylüler gaz lambasını göremezdi bile. Sadece zengin evlerde, konaklarda, şehir evlerinde bulunurdu. Gaz lambası aynı zamanda statü göstergesiydi. Eve gelen misafir eğer gaz lambası görürse o evin varlıklı olduğunu anlardı. Bazı aileler sadece misafir geldiğinde gaz lambasını yakar, gösteriş yapardı. Normal günlerde kandilin yanardı. 8. yöntem, mum. Mum en eski aydınlatma araçlarından biridir. Osmanlı'da da yaygın şekilde kullanılırdı. Özellikle hareket gerektiren işlerde mum tercih edilirdi. Mum nasıl yapılırdı? İki türlü mum vardı. Bal mumu mumu ve don yağı mumu. Bal mumu arıcılar tarafından üretilir, satılırdı. Don yağı mumu ise evde yapılırdı. Bal mumu mumu daha kaliteliydi. Güzel kokar, temiz yanar, is yapmazdı. Ama pahalıydı. Sadece zenginler bal mumu mumu kullanabilirdi. Özellikle saraylarda, konaklarda, camilerde bal mumu mumu yakılırdı. Don yağı mumu ise halkın mumuydu. Koyun ya da sığır yağı eritilir, fitil etrafına dökülürdü. Katılaşınca mum olurdu. Bu mumlar ucuzdu ama kötü kokardı. Yanarken yağ kokusu yayılır, bazen is yapardı. Mumun en büyük avantajı taşınabilir olmasıydı. Kandili elinize alıp başka odaya götüremezsiniz. Ama mumu alırsınız.
İstediğiniz yere gidersiniz. Bu yüzden gece tuvalete gitmek, ahıra bakmak, kilere inmek için mum kullanılırdı. Mum aynı zamanda acil durumlarda kurtarıcıydı. Kandil devrilir, kırılırsa ne yaparsınız? Mumu yakarsınız. Ani bir misafir gelir, ışık lazımsa mum yakarsınız. Hızlı ve pratikti. Mumlar özel şamdanlarda tutulurdu. Şamdan genellikle madendendir ve mumun güvenle yanmasını sağlardı. Zengin evlerde gümüş şamdanlar, fakir evlerde bakır şamdanlar bulunurdu. Mumun dezavantajı ise hızlı bitmesiydi. Bir mum 2-3 saat yanar, erirdi. Sürekli yeni mum yakmak gerekiyordu. Bu da maliyeti artırırdı. İşte bu yüzden mum sadece gerektiğinde kullanılır, sürekli yakılmazdı. Yedinci yöntem, çıra. Çıra Anadolu'nun en eski aydınlatma yöntemlerinden biridir. Özellikle kırsal kesimlerde, dağ köylerinde yaygınlık kullanılırdı. Çıra nedir? Çam ağacının reçineli kısımlarıdır. Çam ağacı kesildiğinde bazı kısımlar reçineyle dolar, katılaşır. İşte bu katılaşmış reçineli odun parçalarına çıra denir. Çıra nasıl yakılırdı? Çıra parçaları özel demir ayaklara takılır ya da duvara asılan demirlerden asılırdı. Ateşle tutuşturulan çıra parlak bir alevle yanar, güçlü ışık verirdi. Çıranın en büyük özelliği maliyetsiz olmasıydı. Ormana gidersiniz, kesilmiş çam kütüklerinden çıra toplarsınız, eve getirirsiniz. Hiçbir para ödemezsiniz. Bu yüzden en fakir aileler bile çıra kullanabilirdi. Çıra çok parlak yanardı. Bir çıra parçası bir kandile eşitti. Üstelik hiç yağ, hiç gaz gerekmezdi. Kendi kendine yanardı. Reçine içeriği sayesinde saatlerce alev verirdi. Ancak çıranın dezavantajları da vardı. Birincisi çok is yapardı. Yanarken siyah duman çıkarır, tavan ve duvarları karartırdı. Sürekli çıra yakan evlerin tavanı simsiyah olurdu. İkincisi yangın tehlikesi vardı. Çıra çok güçlü yanar, kıvılcım saçardı. Eğer yakında yanıcı bir şey varsa hemen tutuşurdu. Bu yüzden çıra mutlaka taş ya da toprak zeminde yakılır, etrafı temiz tutulurdu. Çıra genellikle kış gecelerinde bahçede ya da avluda yakılırdı. İçeride çıra yakmak tehlikeliydi. Dışarıda çıra yakılır, etrafında oturulur, hem ışık hem ısı alınırdı. Özellikle kış gecelerinde komşular bir araya gelir, çıra başında sohbet ederdi. Altıncı yöntem, ocak ateşi. Osmanlı evlerinde ocak sadece yemek pişirmek için değildi. Aynı zamanda ısınmak ve aydınlanmak için de kullanılırdı. Ocak ateşi akşamları evin ana ışık kaynağı olurdu. Güneş battıktan sonra ocak yakılır, oturma odası aydınlatılırdı. Ailenin etrafında toplandığı, sohbet edildiği, el işi yapıldığı merkez ocak başıydı. Ocağın ateşi sürekli canlı tutulurdu. Tam yanmasına izin verilmez, hafif alevlenir, közler canlı tutulurdu. Böylece hem ısı hem de ışık sürekli olurdu. Ocağa ara sıra odun atılır, ateş tazelenirdi. Ocak ateşinin ışığı sarı turuncuydu. Sıcak bir ışık verirdi. Bu ışık altında yapılan işler özellikle el işleriydi. Kadınlar örgü örer, dikiş diker, çorap yamalardı.
Erkekler sepet örer, tahta oyar, tamir işleri yapardı. Ocağın etrafında özel oturma düzeni vardı. En yaşlı aile üyesi ocağa en yakın otururdu. Çünkü hem ışığa hem ısıya en çok ihtiyacı olan oydu. Gençler biraz uzakta, çocuklarsa anne babanın yanında otururdu. Ocak ateşi aynı zamanda yemek pişirme zamanıydı. Akşam yemeği ocakta pişerken evde hem yemek kokusu hem de ışık olurdu. Çorba kaynaması, ekmeğin pişmesi, çayın demlemesi hepsi ocak başında olurdu. Ocak ateşinin en güzel yanı birleştirici olmasıydı. Aile ocak başında toplanır, günün olayları anlatılır, hikayeler dinlenirdi. Dedeler torunlara masal anlatır, nineler tekerlemeler söylerdi. Ocak başı hem ışık hem de bilgi kaynağıydı. Gece yatmadan önce ocak mutlaka kapatılırdı. Külü dökülür, son közler söndürülürdü. Sabah erkenden ocak yeniden yakılır, ev ısınır, kahvaltı hazırlanırdı. Beşinci yöntem, ay ışığı. Elektrik olmadan yaşamak demek doğayla uyumlu yaşamak demekti. Ve doğanın en güzel ışığı ay ışığıydı. Ay ışığı Osmanlı köylerinde önemli bir faktördü. Ayın şekline göre gece planlanırdı. Dolunay gecelerinde dışarıda çalışma yapılır, hayvanlar otlatılır, hatta yolculuklara çıkılırdı. Dolunay öylesine parlaktı ki sokaklarda rahatlıkla yürünebilirdi. Özellikle yaz gecelerinde köylüler dolunayda bahçe işleriyle uğraşırdı. Hasat zamanı dolunay geceleri değirmenlerde buğday öğütülür, tarlalarda harman dövülürdü. Dolunayın aydınlatma gücü şaşırtıcıydı. Açık alanda dolunay ışığı okuma yapmaya bile yeterdi. Bazı yaşlılar dolunay gecelerinde dışarıda oturur, ellerindeki dikişleri dikerlerdi. Ay ışığı aynı zamanda romantikti. Gençler dolunay gecelerinde sohbet eder, şiir okur, türkü söylerlerdi. Dolunay geceleri köy meydanında toplanılır, hep birlikte vakit geçirilirdi. Ayın evrelerine göre yaşam ritmi değişirdi. Yeni ay karanlık gecelerdi. Bu gecelerde dışarı çıkılmaz, evlerde kalınırdı. Hilal zamanı az ışık vardı. Yarım ay dönemi orta derecede aydınlıktı. Dolunay ise en parlak zamandı. Köylüler ay takvimine göre plan yapardı. Ay dolunca şu işi yapacağız derlerdi. Ya da ay yeni olduğu için bu işi erteleyelim derlerdi. Ay sadece ışık kaynağı değil, aynı zamanda zaman planlamasının temeliydi. Ay ışığı özellikle kış gecelerinde değerliydi. Kar yağdığında ay ışığı kardan yansır, her yer aydınlık olurdu. Karlı dolunay gecelerinde dışarı çıktığınızda neredeyse gündüz gibi görürdünüz. Dördüncü yöntem, kar yansıması. Kar sadece soğuk getirmezdi. Aynı zamanda ışık da getirirdi. Kar yağdığında geceler daha aydınlık olurdu. Kar nasıl aydınlatırdı? Karın beyaz yüzeyi ışığı yansıtırdı. Ay ışığı, yıldız ışığı, hatta en küçük ışık bile kardan yansır, çevreyi aydınlatırdı. Kar örtülü bir gece, karsız bir geceden çok daha parlaktı. Özellikle dolunay ile kar birleştiğinde gece adeta gündüze dönerdi. Karların üzerinde dolunay parladığında her yer gümüş gibi ışıldardı. Köylüler bu gecelere beyaz gece derdi.
Kar yansıması evlerin içini de aydınlatırdı. Pencerelerden giren kar yansıması odaları hafif aydınlatır, tam karanlık olmasını engellerdi. Özellikle sabah erken kalktığınızda henüz güneş doğmadan kar yansıması sayesinde hareket edebilirdiniz. Kar yansımasının bir başka özelliği de yön bulmayı kolaylaştırmasıydı. Karlı gecelerde yolculuk yapanlar kar sayesinde yolu görebilir, kaybolmazlardı. Karın parlaklığı iz sürmeyi de kolaylaştırırdı. Ancak kar yansımasının da tehlikesi vardı. Çok parlak kar göz yorar, kar körlüğüne sebep olabilirdi. Özellikle güneşli karlı günler en tehlikeliydi. Bu yüzden kar zamanı dışarıda çalışanlar gözlerini korumak için bez parçaları kullanırdı. Kar yansıması doğanın sunduğu ücretsiz bir aydınlatmaydı. Elektrik yok, mum yok, kandil yok. Sadece kar ve doğal ışık ve bu bile yaşamı kolaylaştırmaya yetiyordu. Üçüncü yöntem, bakır levhalar. Osmanlı köylüleri sadece ışık üretmekle kalmaz. Aynı zamanda mevcut ışığı verimli kullanmanın yollarını da bulmuştu. Bakır levhalar bunlardan biriydi. Bakır levhalar nasıl kullanılırdı? Parlak bakır yüzeyler ışığı yansıtırdı. Kandilin ya da mumun arkasına bakır levha konulursa ışık geriye gitmez, öne yansırdı. Böylece ışık iki katına çıkardı. Bazı evlerde özel bakır aynalar yapılırdı. Bunlar kandilin etrafına monte edilir, ışığın dağılımını kontrol ederdi. Işık istenilen yöne yönlendirilir, maksimum verim alınırdı. Zengin evlerde duvarlara bakır levhalar asılırdı. Parlak yüzeyler odadaki ışığı yansıtır, her köşenin aydınlanmasını sağlardı. Özellikle misafir odalarında bu yöntem kullanılırdı. Bakır levhaların bakımı önemliydi. Zamanla bakır kararır, parlaklığını kaybederdi. Bu yüzden düzenli olarak temizlenmeli, cilalanmalıydı. Bazı kadınlar bakırları sirke ve tuzla ovalar, parlatırdı. Bakır levhalar sadece aydınlatma için değildi. Aynı zamanda dekoratifti. Üzerinde desenler, yazılar, motifler bulunurdu. Hem ışık yansıtır hem de odaya güzellik katardı. Bakırın alternatifi olarak bazı evlerde pirinç levhalar da kullanılırdı. Pirinç de bakır gibi parlaktı ve ışık yansıtırdı. Ama pirinç daha pahalıydı. Sadece zenginlerde bulunurdu. Bu yöntem modern çağda bile kullanılmaya devam etti. Fenerler, projektörler, reflektörler hepsi aynı prensiple çalışır. Işık kaynağının arkasına parlak yüzey konur, ışık yönlendirilir. İkinci yöntem, şilenle. Şilenle Anadolu'nun en ilginç aydınlatma araçlarından biridir. Özellikle göçebe topluluklarda, çadırlarda, geçici barınaklarda kullanılırdı. Şilenle nedir? Özel bir taştır. Bu taş vurulduğunda kıvılcım çıkarırdı. Kıvılcımlar kuru ota, pamuk lifine düşürülür, üflenerek ateş yakılırdı. Şilenle taşı her taş değildi. Çakmak taşı denilen özel bir mineraldi. Bu taş çelikle vurulduğunda kıvılcım saçardı.
İşte bu kıvılcımlar aydınlatma için kullanılırdı. Şilenle kullanımı şöyleydi. Önce kuru ot ya da pamuk lifi hazırlanırdı. Bu yakacak madde bir kap içine konurdu. Sonra çakmak taşı ve çelik parçası alınır, birbirine vurulurdu. Çıkan kıvılcımlar kuru ota düşerdi. Hafifçe üflendiğinde ot tutuşur, ateş çıkardı. Bu ateş küçük çıralara, bezlere aktarılır, aydınlatma sağlanırdı. Özellikle yolculuklarda şilenle vazgeçilmezdi. Çünkü taşınması kolay. Her an ateş çıkarabilirdiniz. Şilenle kullanmak ustalık gerektiriyordu. Doğru açıyla vurmak, doğru kuvvette çarpmak gerekiyordu. Tecrübeli eller bir iki vuruşta ateş çıkarabilirdi. Ama acemiler 10-15 kez vururdu. Şilenle aynı zamanda hayatta kalma aracıydı. Kaybolursanız, ıssız bir yerde kalırsanız, şilenneniz varsa ateş yakabilirdiniz. Ateş hem ısınmanızı hem de ışık almanızı sağlardı. Şilenle 19. yüzyılın sonlarında kibrit çıkıncaya kadar yaygın şekilde kullanıldı. Kibrit şillenliği gereksiz yaptı. Artık taş vurmaya gerek kalmadı, bir çizgiyle ateş çıkıyordu. Birinci yöntem, güneşe göre yaşam ve geldik en önemli yönteme. Aslında hiç yöntem değil, bir yaşam felsefesi, güneşe göre yaşamak. Osmanlı köylüsü güneş doğmadan uyanırdı. Sabah namazı vaktinde kalkar, işe başlardı. Gün ışığı en değerli zamandı. Çünkü bedava, bol ve sağlıklıydı. Bütün ağır işler gündüz yapılırdı. Tarla sürülür, bahçe işlenir, hayvanlar otlatılır, hasat edilirdi. Öğleye kadar en yoğun çalışma saatleriydi. Öğleden sonra hafif işler yapılır, akşama hazırlık başlardı. Güneş batmaya yakın herkes evine dönerdi. Güneş battıktan sonra dışarıda iş yapılmazdı. Çünkü aydınlatma maliyetliydi. Yağ pahalıydı, mum biterdi, çıra is yapardı. Neden harcayasınız ki? Akşamları yapılan işler özel işlerdi. Sohbet, el işi, hikaye anlatma, çocuklarla vakit geçirme. Bunlar için çok ışık gerekmezdi. Ocak ateşi ya da tek bir kandil yeterliydi. Yatma saati de güneşe göre ayarlanırdı. Yaz aylarında geç yatılırdı çünkü gün uzundu. Kış aylarında erken yatılırdı çünkü gün kısaydı. Doğal ritme uyulurdu. Bu yaşam tarzının birçok faydası vardı. Birincisi tasarruf. Gereksiz yağ, mum, odun harcanmazdı. İkincisi sağlık. Erken yatıp erken kalkmak vücudun doğal ritmine uygundu. Üçüncüsü aile birlikteliği. Akşamlar hep birlikte geçirilirdi. Modern çağın en büyük kayıplarından biri budur. Biz gece gündüz çalışırız. Sabah 5'te yatabiliriz. Öğlene kadar uyuyabiliriz. Güneş bizim için önemli değil. İstediğimiz saatte istediğimiz işi yaparız. Ama bir şeyi kaybettik. Doğayla uyumumuzu, güneşle dans etme becerimizi, karanlığı kabul etme bilgeliğimizi. Osmanlı köylüsü karanlıkla savaşmazdı. Karanlıkla barışırdı. Gece geldiğinde direnmezdi. Teslim olur, dinlenirdi.
İşte asıl akıllı aydınlanma buydu. Güneş varken çalış, güneş yokken dinlen. Basit ama muhteşem. Unutulan aydınlanmanın felsefesi. Şimdi gelelim asıl soruya. Bu aydınlatma yöntemleri neden kayboldu? Birincisi, elektrik geldi. Düğmeye basıyorsunuz, her yer aydınlanıyor. Artık yağ, mum, çıra gereği kalmadı. Kolay ve ucuz. İkincisi, gece gündüz farkı kalkmadı. Modern insan geceyi yendi. Gece de çalışıyor, gece de eğleniyor, gece de alışveriş yapıyor. Güneş artık önemli değil. Üçüncüsü, hız arttı. Osmanlı köylüsü yavaştı, sabırlıydı. Güneş batınca beklerdi. Biz ise bekleyemeyiz. İstediğimiz anda istediğimiz işi yapmak isteriz. Dördüncüsü, bilgi koptu. Kandil yakmayı, çıra hazırlamayı, şilenle kullanmayı kimse öğretmedi. Bir nesil bunları görmeden büyüdü.